Arkadaşlar hepinize selamlar. three Commas Grid Trading eğitim videolarımızı bitirdik. Bu videomuzla birlikte D C A eğitim videolarımıza başlıyoruz. D C A biliyorsunuz benim her zaman favorimdir. Hacim üretmek anlamında da grid botlar favorimdir. three Commas D C A eğitimlerimize bu videomuzda başlayacağız. Bu videomuz böyle çıtır çerezlik çok güzel bir giriş videosu olacak. three Commas bot platformuna hala daha kaydolmadıysanız videonun açıklamalar kısmında yüzde on indirimli davet bağlantım var. Davet bağlantısına tıklayarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki videoya başlamadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. Kanalımıza ilk defa denk geldiyseniz WeAlgo kanalına abone olunuz, bildirimleri açınız ve bizimle birlikte algo trade öğrenmeye başlayınız. three Commas terminalindeyim arkadaşlar. Bakın burada D C A botlar var. Aşağıya doğru ok işareti var. Hazır botlar yazıyor. Öncelikle hazır botları incelemeye başlayalım. Bakın burada filtreler var. Dilersek borsa, hangi borsalar olsun, tüm borsalar olsun, borsaları filtreleyebiliriz. Daha sonrasında piyasa kısmı var. Long, short ya da hem long hem short şeklinde filtreleyebiliriz. İşlem geçmişi minimum otuz günlük botlar anladığım kadarıyla burada listeleniyor. Çünkü bakın burada minimum otuz, otuzdan daha yüksekte olabiliyor. Daha sonrasında işlemin başlangıç koşulu, yani botumuz başlangıç koşulunu filtreleyebiliyoruz. TradingView var, R S I var. Burada Q F L, U L T bunlar nedir bilmiyorum açıkçası. C Q S, Scalping bunların ne olduğunu bilmiyorum. İşlemi hemen başladı tabii ki biliyoruz. Filtresiz botlar, yani kar aldıktan sonra hemen tekrardan işleme giren botlar. Şimdi başlangıç koşulunu gene hepsi diyelim. Bakın şimdi burada bot tipi var. Çoklu çiftler, yani bir tane bot var ama birden fazla coin'i tarıyor. Örneğin B T C'yi tarıyor, Ethereum'u, Sol'ü ya da bizim istediğimiz hangi coin'leri istiyorsak onları tarıyor. Meme tokenleri tarıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Veyahut da bir bot sadece bir coin'de çalışıyor. Şimdi tümü diyelim, iki tane inceleyelim. Bakın buradaki çoklu birçok coin'i tarıyor. Bu da sadece adayı tarıyor. Botu kopyala diyelim arkadaşlar. Binance'da vadeli tarafta bir botmuş. Bu botun günlük ortalama karı bir nokta elli altıymış arkadaşlar. Biliyorsunuz biz her zaman bileşik getiriye odaklanıyoruz. Kasamızı düzenli ve istikrarlı bir şekilde büyütmeye odaklanıyoruz. Dilerseniz bot istatistiklerini inceleyebiliyorsunuz. Örneğin günlere göre P N L'ler var. Muhtemelen burada P N L olmayan günlerde bot takıldı. Daha sonrasında örneğin yedi Mayıs'ta kar aldı şeklinde düşünebiliriz. Ayarları düzenle diyerek arkadaşlar botun parametrelerine bakabiliyoruz. Parametreleri inceleyip dilersek kurabiliyoruz kendimize. Dilersek de hoşumuza gitmezse kurmayabiliyoruz. Şimdi tabii ki parametreleri anlatmadığım için burada detaylara girmeyeceğim. Ama kopyalamak istediğimiz botun bütün parametrelerini bu şekilde bize göstermesi açıkçası çok güzel bir özellik. Şimdi geri tuşuna basalım, devam edelim incelememize. Hazır botlar kısmı bu şekilde.
Şimdi yukarıya geldim. D C A botlara tıkladım. Parametre ekranı açıldı. Bu videomuzda parametre anlatımlarına başlamayacağım. Bir sonraki videomuzda başlayacağım. Parametre anlatımları bir tık karışık. Şimdi burada bakın hazır strateji ayarları var. Buraya tıkladığımız zaman üç tane pencere açılıyor. Birincisi spot, ikincisi vadeli long, üçüncüsü vadeli short. Spot'a tıklayalım. Bunlar varsayılan ayar gibi arkadaşlar. İlk başlayanlar için varsayılan bot ayarları gibi düşünebilirsiniz. Zaten tıkladığınız zaman bunu yirmi altı bin beş yüz on bir kullanıcı aktif bir şekilde. Long vadeliği üç bin altı yüz doksan dokuz kullanıcı aktif bir şekilde. Short vadeliği de bin sekiz yüz elli dört kullanıcı aktif bir şekilde kullanıyormuş. Biz ne yapmıştık? Spot taraftakini seçmiştik. Bakın parametreler hemen bu tarafa yansıdı. Backtest yapabiliyoruz. Backtest'imizi üç aylık yapabiliyoruz, altı aylık yapabiliyoruz, dokuz aylık yapabiliyoruz, bir yıllık yapabiliyoruz veya özel aralıkta backtest yapabiliyoruz. Özel aralık ne demek? Örneğin Aralık ayından itibaren ciddi bir düşüş yaşamıştık. Siz dilerseniz backtest'inizi bir Aralık'tan bir Nisan'a kadar yaptırabilirsiniz. Biz şimdi üç ay diyelim ve backtest'e devam et diyelim. Son seksen dokuz günü backtest ediyor arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi hazır ayarlarda dahi karlı bir sonuç çıktı. Bu gayet güzel. Sol tarafta parametreler penceresinden ve burada da grafik detaylar ve grafik kısmından arkadaşlar bu botla alakalı detay ayarlarını da inceleyebilirsiniz. Botu başlatmak isterseniz de buradan botu başlat diyeceksiniz. Bir de arkadaşlar rehber kısmımız var. Rehber kısmımıza tıklayarak üç Commas D C A botlarının özelliklerine şöyle kuş bakışı bir bakalım. Dolar maliyet ortalaması botlarıymış. Adı üstünde D C A. Eğer D C A'nın ne olduğunu bilmiyorsanız öncelikle Google'da, YouTube'da güzel videolar var. Araştırma yapınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben basit şeyleri anlatmıyorum. Sizlerin bir temeli olduğunu farz ediyorum. Eklemelerimizi arkadaşlar sadece yüzde iki düştü. Ekle şeklinde değil de indikatörlerle de ekleyebiliyormuşuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Daha sonrasında TradingView tarafından webhook'la sinyal alabiliyormuşuz. Güzel bir özellik. Backtest özelliklerimiz varmış. Güçlü analitikler diye bir özellik var. İşlem geçmişinizin performansını birden fazla borsa ve kriter üzerinden analiz ederek bilgi elde edin diyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir özellik olduğu belli. Çok parite ve kara liste. Yani örneğin siz ilk yüzde çalışmak istiyorsunuz. İlk yüz coin'de çalışmak istiyorsunuz ama ilk yüz coin'de kesinlikle botunuzun işlem yapmasını istemediğiniz coin'ler var. P coin gibi. Bilen bilir, ben P coin'i sevmem. Yani ilk ellide işlem yap, ilk yüzde işlem yap ama şu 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 coin'lerde kesinlikle alım satım yapma diyebiliyorsunuz. Bu coin'leri kara listeye ekleyebiliyorsunuz.
Çoklu kar alma özelliğimiz var. Çoklu take profit özelliğimiz var. Stop loss özelliklerimiz var. Takip eden stop özelliğimiz var. Ve risk ve kasa yönetimi özelliğimiz var arkadaşlar. Bakın burada para yönetimi yazıyor. Emir büyüklüğünü yüzde ayarlayarak ve yeniden yatırım ile bileşik faizden yararlanarak risk ve karlılığı dengeleyebilirsiniz diyor. Gayet güzel bir özellik. Three Commas'ın D C A botlarının da birbirinden güzel özellikleri var arkadaşlar. Biz algo trader'sak güzel bot platformlarını kullanmak zorundayız. Three Commas'ı da denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunların hepsi algo trade platformlarıdır. Birbirinden farklı farklı özellikleri vardır. Kimisinin bazı özelliği daha iyidir, kimisinin bazı özelliği daha kötüdür. Biz tabii ki kendi yoğurt yiyişimize göre bize en uygun olan platformu deneyimlemeli, beğenmeli ve kullanmalıyız. Beğenmezsek de kullanmayız. Three Commas'tan şu ana kadar oldukça memnunum arkadaşlar. Three Commas'a kaydolmadıysanız dediğim gibi yüzde on indirimli davet bağlantım videonun açıklamalar kısmında. Davet bağlantıma tıklayarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eğitim videolarımızı izleyerek Three Commas'ı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Caner hocam, ben sizden daha fazlasını istiyorum. Ben eğitim videoları bana yetmiyor. Sizden özel ders istiyorum diyorsanız da videonun açıklamalar kısmında V Masterclass mentörlük hizmetimizin başvuru formu var. Formu doldurduğunuz takdirde sizleri bizzat ben arıyorum. Bütün detaylar hakkında konuşuyoruz. Eğer anlaşırsak kaydınızı gerçekleştiriyoruz. Mentörlük hizmetimiz de bu şekilde. Şimdi videonun sonuna geldik. Sizlerden tabii ki bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmanızı, bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Ve sizleri arkadaşlar Telegram grubumuza da davet ediyorum. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.